Kanalıma ve bahçeme hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaza hazırlık yapacağız. Domates, biber, salatalık gibi tohumlarımızı şu görmüş olduğunuz viyollere ekeceğiz. Ve fide haline geldikten sonra bahçe toprağımıza ekeceğiz. Toprak olarak şöyle kendim karışım hazırladım. Elenmiş bir şekilde. Toprağın içinde yanmış hayvan gübresi, bahçe toprağı ve torf bulunmaktadır. Ve bu kadar toprağa da 1 kilo kadar leonardit ekledim. Bunları güzel bir fermente ederek böyle karıştırarak homojen hale getirdim. Şimdi bunları toprağa, viyollerin içine alacağız. Daha sonra tohumlarımızın ekim işlemlerini gerçekleştireceğiz. Böylelikle yaza hazırlık başlamış olacak. Şimdi size iyi seyirler diliyorum.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Evet, viyolleri bu şekilde topraklarımızı doldurduk. Bundan sonraki işlemimiz viyollerimize tohumlarımızı ekim işlemi olacak. Daha sonra da her birine isimlerini yazarak, hangi tohumları ektiğimizin isimlerini yazarak fide hale gelmesini bekleyeceğiz. Şimdi sırada tohumlarını ekim işlemine geçelim. Evet, sıra geldi tohumları ekim işlemimize. Hazırlamış olduğumuz viyollerin tohumlarını, ekeceğimiz tohumları hazırladım ben şöyle. Hem de isimliklerini de hazırladım. Salkım domates, Charleston biber, bal kabağı, tombul acı biber, buraya kıl biber, bu viyolimize acı uzun biber, buraya dolmalık biber ve domates çeşitlerimizi ekeceğiz. Şimdi tohum ekerken şöyle bir çubuk yardımıyla Ufak bir delik açacağım ve her deliğe ikişer tane tohum atacağım ki garanti olsun. Tohumlar çıktıktan sonra güçlü olan hangi fide ise diğer güçsüz olan fideyi çıkartacağım ve tek fide halinde bu yerlerde büyüteceğiz. Şimdi tohumlarımızı ekme işlemine geçelim sizlerle birlikte. Şimdi ilk olarak şöyle dolmalık biberden başlayalım. Şöyle bir tabağa dökeceğim. Ondan sonra her bölüme ikişer ikişer ekim işlemi yapacağım.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Evet, tohum ekim işlemimiz bitti. Bütün tohumlarımızı ektik. Şöyle isimlerini yazdık yerlere. Bakalım inşallah çıkar hepsi. Bu şekilde. Size bir de çiçek tohumlarımı göstereyim. Onları da ektim. İlkbahara hazırlık. Burada da benim çeşitli çiçek tohumlarım var. Şöyle kırmızı, mavi labelyalar, şam çörek otu çiçeği, kalyos çiçeği, mor reyhan, ondan sonra zanniye çiçeği, şöyle gül hatmi, sarı papatya, Şuralarda haseki küpesi var. Evet. Bu şekilde çiçeklerimizi de ektik. İlkbahara hazırlığımızı başlattık. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.